Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Altınkum mahallesindeyiz. Altınkum plajına yakın bir konumda, harika bir villa sitesinin içerisinde köşe başı kendine ait bahçesi olan havuzlu bir sitede villa tanımaya geldik. Burası bölgenin en uygun ve en yeni villalarından bir tanesi. Burada aldığınız villa sizi sahile komşu ediyor. Aynı zamanda alışveriş merkezlerine, bütün kamu kurumlarına da yürüyerek gidebiliyorsunuz. Biliyorsunuz bulunduğumuz bölgenin sol tarafında Yeşilkent adamız mevcut. Hemen önümüzde ise Tuntaş plajlarımız ve cennet koylar mevcut. Yani buraya geldiğinizde kesinlikle Didim'in en kaliteli koylarıyla beraber oluyorsunuz. Sitemizde geniş bir havuzumuz var. Bütün villalarımız için yeterli. Burada bir aidat uygulamamız var. Aidat uygulamamızın sebebi villa sitemizde çalışan bekçi, bahçe görevlisi ve havuz görevlileri için ayrılmış bir bütçe. Aynı zamanda sitemizde bakımı da bizim için önemli. Yani siz buraya çoluğunuzu çocuğunuzu yolladığınızda gözünüz kapalı rahat rahat uyuyabilirsiniz. Çünkü harika, korunaklı, güvenlikli bir villa sitemiz. Girişte ayrı mutfakla beraber harika bir bahçe verandamız var. Geniş salon kullanımımız ve yarım banyomuz. Üst katlarda ise geniş kullanıma ait yatak odalarımız, banyomuz ve yine terasımız mevcut. Bu harika villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.